Merhaba dostlar, buz gibi bir sabahtan hepinize günaydın. Akşam birazcık böyle yağmur çiseledi ama çok yüksek bir fırtına vardı. Ve hakikaten bugün baktığımda henüz daha Kasım'ın sonlarına yeni gelmemize rağmen renklerin daha güzelleştiğini fark ettim. Böyle bir hemen renkleri gerçekten değişiyor, harika oluyor sukulentlerin, biliyorsunuz. Minicik minicik yavrular bile renklenmeye devam ediyor. Bu arada çatıda kargalar <laughs> beni bir rahat bırakmıyorlar. Ayniyumlar uyanmaya ve büyümeye başladı. Bugün sohbet edelim istedim. Aslında sohbetimizin konusu korkarak hiçbir bitkiyi büyütemeyiz arkadaşlar. Korkarak, sürekli tedirgin olarak, sürekli yakınarak, sürekli hep endişe içerisinde bitki büyütülmez. Neden bu konuya değiniyorum? Çünkü birçok yorumda, birçok gruplarda, sayfalarımızda özellikle yeni başlayan böyle heyecanlı, hani çok daha tecrübesiz arkadaşlarımız bunu yapıyor. Bu video aslında onlara gelsin. Hani tecrübeli arkadaşlarımız artık biraz daha olayın farkındalar ve hani daha farklı düşünüyorlar ama yeni başlayan arkadaşlarımız çok tedirginler. Onların tedirginliklerini bir nebze azaltmak istiyorum aslında. Tatlı sert. Öncelikle şöyle söyleyeyim dostlar. Genellikle şu şekilde konuşmalar oluyor. İşte ben bitki aldım, yeni aldım, ölüyor, hepsi ölecek, dondu, yaprağı işte düştü, gövdesi karardı, neden öldü, benim çiçeklerim öldü şeklinde. Yani inanılmaz böyle bir varyansın. Ve arkasından bir tane yaprak mesela, bu yaprak bebek vermedi, işte bebek kök atmadı, şu kadar süre geçti. Öncelikle arkadaşlar hepimiz bitki büyütüyoruz. Bunlar bitki, ölebilir, yani canlılar. Hani eğer ölmesin, ömür boyu ebeden kuşaktan kuşağa geçsin istiyorsanız yapay bitkiler alacaksınız. Canlı olan her nesne bir gün ölür. Fakat biz tedbirimizi alıyoruz. En iyi şekilde toprağımızı hazırlıyoruz. Onlara uygun ortamları veriyoruz. Ne istiyorlar, ne istemiyorlar gözlemliyoruz. Tecrübeyle zaman içerisinde öğrene öğrene, birbirimizden öğrenerek ilerliyoruz. Sorular sorarak, araştırarak ve en iyi şekilde yaşatmaya, en güzel şekilde bakmaya çalışıyoruz. Ama sel vurur, yel vurur, bir anda bitkiler yok olur, bir anda ölür, bir an bir hava akımı olur. Yani bunlar bitki, ölebilir.
Ölmeyecek diye bir garantisi yok. İnanın çok tecrübeli arkadaşlarımız var. Çok gerçekten yıllardır hani sukulent ve kaktüs büyüten, bizlerden çok daha önce var olan arkadaşlarımız var. Sorun yıllar içerisinde onların da çok fazla kayıpları olmuştur. Benim de çok fazla kaybım oldu. Bunlar neden oluyor? Ne kadar ilgilenirsek ilgilenelim bir hastalık gelebiliyor, bir problem yaşayabiliyoruz. Yani İzmir'de benim bir kere dolu vurdu komple arkadaşlar. Hani tedbir almama rağmen bir anlık saniyelik bir şey, bütün bitkilerimin hepsi paramparça oldu mesela. Tekrar bir yapraktan yeniden başladım. Tekrar aldım. Tek aldığım sukulentlerden ölenler oldu. Tekrar aldım. Yani aslında bu bizim hobimiz. Çok da keyifli bir hobi. Biz bunu böyle hani öldük, battık, bittik diyerek eğer sürekli yakınırsak ve sürekli endişe hissedersek kendimizi işkence etmiş oluruz. Yani hobimizin hiçbir anlamı kalmaz. Biz motive olalım, sevgiyle, özellikle bu karantina günlerinde evimizde hani birazcık böyle mutlu olalım istiyoruz. Neden bu endişe, bu tedirginlik? Yapraklar bebek vermedi. Tamam, vermeyebilir, her yaprak bebek verecek diye bir kaide yok ki. Belki o tür yavru vermiyor ya da sen doğru kopartmadın ya da bir problem oldu, bebek vermek istemedi. Yani hani bunu sorgulayamayız, bitkiyi sorgulayamayız ki. Ve sürekli ama sürekli işte bitkim ölüyor, bitkim ölüyor. Bakın arkadaşlar, doğru bakımı uygulayıp hani elimizden geleni yapıp arkasından tedbirlerimizi alıp en doğru şekilde bilgilerimizi birbirimizle paylaşarak, tedbirler alarak ilerlediğimizde bitkimiz yaşayabileceği en uzun ömrü yaşayacaktır. Yani bir bitkinin kaç yıl ömrü varsa, diyelim ki belki ömrü 10 yıl, belki 5 yıl, belki 1 yıl. Kaktüsler daha uzun ömürlü. Ama o anne bitki hep yaşayacak diye bir kaide yok. Tekrar yapraktan çoğalıyor, tekrar bir tane daha çoğalıyor. Kesiyoruz, üretiyoruz, tekrar yavrular geliyor. Yani bu şekilde zaten sürekli bir sukulent ve kaktüs büyütenler üretim aşamasına geçtiği için anne bitki ölse bile yavrularla minicikten yeniden devam ediyor. Bu yüzden endişe, kaygı sürekli sürekli ölecek mi, ölecek mi diye düşünürseniz asla sukulent ve kaktüs büyütemezsiniz. Yani sukulent ve kaktüs büyütmek korkakların işi değil, tedirgin insanların işi değil, çok aşırı titiz, pimpirikli insanların işi değil. Bizler kendi halimizde Evcil hayvanları olan, ailesi olan, çocukları olan, arkadaşları olan insanlarız. Hepimiz öleceğiz. İnsanlar ölüyor. Dünya batmış durumda. Hani sukulentimiz de ölebilir. Bu problem değil. Tabii ki çok üzülüyoruz. İnanın ben de çok üzülüyorum. Bir tane türümü kaybettiğimde ki onlarca türüm kaybolmuştur. Çok ciddi üzüntü yaşıyorum. Ne yapıyorum arkadaşlar? Yeniden temin etmeye çalışıyorum veya bir yapraktan bir daldan tekrar büyütmeye çalışıyorum. Onu tekrar tekrar hani çok istiyorsam yaşatmaya çalışıyorum ya da yaşatamıyorsam, başaramıyorsam bir daha denemiyorum mesela. Bu şekilde ilerlememiz gerek. Yapraklar bebek vermeyebilir, sukulentler dal vermeyebilir, yaprak vermeyebilir. Çok yavaş büyürler, minicik minicik, çok emek ve sabır isterler. Bu yüzden bu iş sabır işi zaten. Sabır ne demek? Her şeye katlanmaktır. Hani aslında ölen ölecek, kalan kalacak. Hani bu mantıkla ilerleyeceğiz. Çok tedirgin arkadaşlarımız varsa kesinlikle bu hobiye girmesinler. Çünkü sukulent ve kaktüsler hastalanabilir. Aslında bakımları en kolay türlerdir. En keyifli türlerdir ama çok da çabuk hastalanabilirler. Bir anda bir bakarsınız gitmiş. Olabilir. Gayet normal. Siz elinizden geleni yaptıktan sonra, tüm tedbirlerinizi aldıktan sonra, hani ikliminizi, koşulunuzu, her şeyi ayarladıktan sonra zaten ölmez, emin olun, büyür, ömrünü doldurursa ölür, yavrusuyla devam eder. Mesela Aeonium dekorumlar, İnanın devasal boyutlarda böyle duvara kadar gelmişti. Çiçek açtı, öldü. Minicik bir rozetten tekrar başladım. Bu böyle devam ediyor. Bazı türler ölebiliyor, ömrünü dolduruyor. Bu şekilde devam ediyor yani. Kırılıyor, paramparça olmuştu bu kaktüsüm. Tekrar bir daldan minicik büyüdü. Bu aynıyumu çok budamamdan dolayı bir küsmüştü. Tekrar büyümeye başladı. Yani bu şekilde devam ediyoruz. Tabii ki çok emek ve para harcıyoruz. Emin olun biz de çok harcıyoruz. Yani bu terastaki bu bitkileri hani bir işçi olarak kurmam çok zor ve yıllar aldı. Uzun yıllar aldı. Ben de bitkim ölünce çok üzülüyorum. Ama böyle hani kafamı da yerlere vurmuyorum arkadaşlar. Zaten sukulent ve kaktüs büyüten insanlar tembel değildir. Çalışkan insan bitki büyütebilir. Yani tembel insan işi değil zaten. Tedirgin insan işi de değil bence. Tedirginlik sürekli böyle ver yansın hoş değil, bilmiyorum. Size kendinize işkence yapıyorsunuz yani sadece.
Bu yüzden bırakın kendi hallerine, siz doğru koşulları sağlayın, doğru bakımı sağlayın. Ondan sonra arkadaşlar büyüyen büyüsün, büyümeyen büyümesin, öyle minyatür kalsın, daha sevimli. Bakış açınızı değiştirin, daha keyifli yaşayın. Çiçekler işkence değil, çiçekler tembel işi değil, çiçekler bakım isteyen, sabır isteyen, korkaklık istemeyen işler. Bu çünkü bir hobi. Hepinize çok teşekkür ediyorum dostlar. Yorumlarınızı bekliyorum.